Herkese selamlar. Şimdi 2024 yılının ilk günündeyiz. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. 12 aylık Game Pass Ultimate'i önceden alabiliyordunuz ama artık alamıyorsunuz. Ama şu anda bunun için bir yöntem var. Şimdi bu videodan sonra çalınacak zaten. Bir sürü kişi çekecek. Benimki 100 izlenecek, onlarınki 1000, 10.000, 100.000 izlenecek. Çok da dert değil. Şimdi burada EA Play var bildiğiniz üzere 12 aylık EA Play sürümü alabiliyorsunuz. Yani bir aylık da var, 12 aylık da var. Bu da bir nevi Xbox üzerine satılan bir abonelik. Game Pass'in PC versiyonu ve konsol versiyonunda olduğu gibi, yani daha öncesinde PC Game Pass alıp üzerine Ultimate ekleyerek dönüşüm elde ediyorduk. Onu 3 nokta yok 3 2 nokta üstüne işte artık 3'e 2 oranında değiştirdiler. Artı olarak da artık yapamıyorsunuz sanırsam, yani aynı fiyata falan geliyor. Çok da pahalıya, yani oralara çok girişmeyeceğim. Daha pahalıya geliyor. Ama bunun için güzel bir yöntem çıktı artık. Yani dediğim gibi EA Play var burada. EA Play'e geldik. EA Play alacaksınız tabii ki de ama EA Play kullanmayacaksınız. EA Play'in sayfasına geleceksiniz buradan. Plan seçin deyip 12 aylığı seçeceksiniz. 250 lira bakın yıllık olarak ödemesi var. Katıl diyeceksiniz buradan. Katıl dedikten sonra kartınızı seçip abone olacaksınız. 250 liranızı ödediniz. Ödedikten sonra Ultimate'in sayfasına geleceksiniz bu sefer. Bir aylık Ultimate. Buradan yükselte basacaksınız. Ben de tabii şu anda aboneliği almadığım için gerek de yok. Zaten bende abonelik var. Size göstermek için yeni hesaptayım. Buradan aboneliği yükselte basacaksınız. Böyle bir nasıl diyeyim 700 lira gibi bir fiyat mı ne çıkacak? Dediğim gibi dönüşüm oranı değişti. 3.2 gibi, yani 3'e 2 gibi bir oran geldi. Bunun için fazlasından bir fiyat ödeyeceksiniz. 900 küsür lira falan ediyor sanırsam. Yani bir 1000 liraya yakın bir fiyatla bir yıllık Ultimate alabileceksiniz. Bir ayda bir ödediğinizi varsayarsak 209 çarpı 12 yaparız. 209 çarpı 12'de ne yapar? 2500 lira. Yani burada 1500 lira bir kâra geçmiş oluyorsunuz. Böyle temiz bir yöntem var şu anda. Yani bunu yapamıyorum şu anda. Dediğim gibi 1000 liralık bir hem ödeme yapamam hem de aboneliğim var. Sizler bundan yararlanabilirsiniz. Aşağıdan beğenip yorum yaparsanız ve kanala abone olursanız çok güzel destek olursunuz. Çok da sevinirim. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.